Hakkari Merkez Güvenlik Asil.
Birinci asil. Bir dakika ben vereyim size.
Hakkari Merkez birinci Asil. Müjdat Pala. Nuri Taşkın. Ayetullah Erik. Sabri Güçdoğan. İlyas Fırat. Übeydullah Orhan. Hayrettin Duran. Hayat Aydemir. Sait Biçer. Sözdar Timur. Esra Taş. Dilovan Durmaz. Nursel Zirek. Erhan Kanat. Zeynep Aktaş. Ferhat Dayan. Sahir Saklı. Süleyman Arslan. Vedat Kılıç. Nurcan Temel. Hacı Çiftçi. Şükriye Duman. Halil Ateş. Naciye Karakurt. İdris Bayhan. T C dört. Ferhat Gavaka. Cevdet Çiftçi. Rahmi Er. Gülü Bayrı. Faysal Kaçmaz. Hüseyin Keskin. Doğan Kaçmaz. Sıradaki Özen Çallı. Tevfik Tekinalp. Tevfik Tekinalp. Mehdi Kuşar. Şaban Duman. Gurbet Ermag Ermagan. Sumer. Pınar Sumer. Rabia Çetin. Rabia Çetin. Esra Özdemir. Nasrettin Özer. İlyas Tertemiz. Aydın Duman. Tamam. Yedeği yazmaya başlıyoruz. Bir. Ahmet Tekin. Yıldız Armut. Canan Bor. Sevmiş. Muzaffer Sevmiş. İrden. Rahime İrden. Kaya. Ömer Kaya. Ebu Bekir Tatlı.
Gerek diğerleri muhtemelen şey.
Kağıt yetmeyecek herhalde.
İsteyin normal
Bu
çift.
Ee, nerede?
Yüksekova Güvenlik üç yüz otuz dokuz listede isim var.
Yedek. Evet.
elli asil, kırk yedek çekeceğiz. Değil mi abi? Şey yapalım.
Ha, çavinani da hiç.
Birinci asil Şemsettin Bafra, Savaş Balin, Ayhan Yıldırım. Beşinci asil Hasan Yılmaz. Yedinci asil değil mi? Altıncı asil Selahattin Koparan, Zet Önal, Can Uçak, Bartin, Ahmet Bartin, Cesim Çakır, İkbal Demir, Erdil Kaya, Tekin, Abdebbar Doğmaz, Bedran Akgül, Şah Murat Ağrali, Şevket Barlas, Şevket Barlas, Erkan Düz, Güneş Atlı, Ersin Eren, Emrullah Demir, Didem Çınar, Şerif Kara, Gökhan Açat, yüz kırk sekiz kırk iki, Cengiz Temeş, Muhammed Güldan, Muhammed Ömer Tekin, Ahmet Aykan, T C, Ramazan Çiftçi, İslam Canan, Güneş Koyu, Erkan Açat, Rahşan Gemicioğlu, Gökhan Eren, Kurdiş, T C, Yunus Emre Karataş, birinci sıra Arif Çakar, İkinci yedek Yüksekova Sirvan Memo Nijat Geçe.
Bu asil
Yetmiş dokuz müracaat var. Liste var bize gelen. yirmi asil, yirmi yedek çekiyoruz. İlhami Kaya. İkinci asil Erkan Öztürk, Şahap Kaya, Yıldırım, Vedat Yıldırım, yüz seksen beş yüz altmış seksen iki, C. Kasım Arıcı, C. Van'ın V'si ortadaki. Zakir Kıvcı, İsa Camiye.